İşte şu an hani literatürde işte retail arbitraj, online arbitraj, dropshipping dediğimiz veya wholesale dediğimiz kendi içinde bizim yaptığımız iş modeli private label diye geçiyor. Daha çok böyle özel veya işte fason kendi markamızın ürünlerin üretilip ve satış pazarlaması vesaire. Ama bireysel girişimciler de Amazon sistemi üzerinden bir takım gelir ve kazanç elde edebilirler. Bunlar çok zor şeyler değil ondan sonra. Ben hani ülkemizin de şu an bulunduğu şartlardan dolayı sadece şirketlerin vesaire değil, bireysel girişimcilerin de elini taşın altına koyup e-ihracat süreçlerine dahil olabileceklerini düşünüyorum. Nüfusumuz genç, teknolojiye çok odaklı bireysel girişimcilerimiz var. Dolayısıyla herkesin kısa sürede çok yol kat edebileceğini düşünüyorum. Yani Türkiye'de çok güzel ürün gruplarında üretimler vesaire var, markalar var vesaire. Dolayısıyla bireysel girişimciler bile Amazon Business modelinde gelir elde edebilir, ihracat yapabilirler. Bütün bunlar toplamda ülkemizin ihracatını da artırmış olur diyebilirim.